Aykırı değer ve aşırı aykırı değer. Bu videomuzda bir veri grubundaki aykırı değer ve aşırı aykırı değer nasıl bulunur onu konuşacağız. Öncelikle bir veri grubunda aykırı değer, aşırı aykırı değer bulunması ne gibi sorunlara neden olur o noktadan başlayalım. Tanımlayıcı istatistiklerimiz şimdiye kadar konuşuldu. Bu tanımlayıcı istatistiklerin anlamlı olabilmesi için özellikle ortalamanın aykırı değerlerin veri grubundan atılmasıyla mümkündür. Tanımlayıcı istatistiklerin kalitesini arttırmak için veri grubundan bu aykırı değer ve aşırı aykırı değerler, özellikle aşırı aykırı değerler atılır. Ve bu sayede ortaya koyduğumuz tanımlayıcı istatistikler veri grubunu çok daha iyi karakteristiklerini ortaya koyarlar. Veri grubundan bir kalitesini artırmak için veri grubundan atılan değerlere aykırı değer, İngilizcesi outlier ve aşırı aykırı değer, extreme outlier, aykırı değer denir. Şimdi tanımlayıcı istatistiklerden de en çok etkiledikleri bu aykırı değerlerin ortalamadır. Ortalama çok büyük bir aşırı değerimiz varsa ortalamayı çok arttırıcı bir etkide bulunurken çok düşük bir tane varsa yanlış bir ölçüm neticesi de olabilir. Ortalamayı düşük gösterir ve gerçekte veri grubunun var olan karakteristiğini etkiler. Tabii ortalama yanında açıklığı da bozan bir şeydir aşırı aykırı değer bulunması. Şimdi burada bunu nasıl tespit edeceğiz? Aykırı değerlerin önce tanımıyla başlayalım. Aykırı değerler için şöyle bir tanımımız vardır. Birinci çeyrek bulunur. Q1 birinci çeyrek verilerin %25'inin bulunduğu alandır. Q3 bulunur. Üçüncü çeyrek. Bunların arasındaki fark bizim çeyrekler açıklığımızdır. IQR dediğimiz interquartile range Q3 eksi Q1. Burada Q1'den 1,5 çarpı interquartile range attığımızda IQR, Q1'den 1,5 çarpı çeyrekler açıklığını çıkartıyoruz. Bu değerden küçük olanlar, bu değerden, bunun temsil ettiği bir sayısal değer var. Bu değerden küçük olanlar aykırı değerdir. Olanlar ve Q3'ün üzerine 1,5 interquartile range eklediğimizde çıkan bu değerden büyük olanlar. Büyük olanlar aykırı. Bu aykırı değerin diğer bir ismi daha vardır. Uç değer ama İngilizcesi outlier olarak geçer. Aykırı değerlerdir. Aykırı değerin tanımı budur. Kutu grafiklerini çizerken zaten aykırı değerleri bununla tespit ediyoruz. Aşırı aykırı değere geldiğimizde aykırı değer yani extreme outlier'a geldiğimizde burada yine Q1, Q3'ü bulacağız. Q1'den bu sefer 3 tane çeyrekler açıklığı çıkartacağız. 3 çarpı interquartile range'den küçük, Q3 artı 3 interquartile range'den de büyük. Büyük veriler, şuraya V diyelim. Bundan küçük olan ve bundan büyük olan veriler aşırı aykırı değerlerdir. Aşırı aykırı değerlerdir. Tespit edilmesindeki mantığımız bu kadardır. İki örnek üzerinde inceleyip videomuzu noktalayalım. 32, 30, 36, 27, 24, 33, 34, 12, 41, 21. Veri grubunda ki varsa aykırı ve aşırı aykırı değerleri bulunur.
Şimdi biz çeyrekler açıklığı Q1, Q3 bahsediyoruz. Bunların yapılabilmesi, bulunabilmesi için öncelikle veriyi küçükten büyüğe düzmemiz lazım. En küçük verimiz 12. Aldık onu. 12'den sonra ne geliyor? 21 var. 21'den daha küçük yok. Sonra 21'den sonra 24 geliyor. 24 gitti. 27, 30, 32, 33, 34, 32, 33, 34 gitti, gitti, gitti. 36 gitti ve 41'imiz var. Kaç veri var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 veri var. 10 tane. Şimdi Q1 ve Q3'ü bulalım. Q1 10 çarpı 0.25 yapacağız. Bu da 2,5 eder. Bu tam sayı olmadığı için bundan sonra gelen ilk veri bizim Q1'imizdir. Üçüncü veri Q1'dir. Buradaki üçüncü veri 1, 2, 3, 24 Q1'imizdir. Devam edelim. Q3 10 çarpı 0.75 yaptık. O da 7,5 eder. 7,5 tam sayı olmadığı için bundan sonra gelen ilk veri tam sayı olan 8. veri Q3'tür. 3. çeyrektir. 8, bu 10'du. 9, 8, 34. Buradan interquartile range'i bulalım. 34 eksi 24 10 çıktı. Şimdi uç nokta var mı bakalım. Q1 eksi 1.5 çarpı IQR yapacağız. Interquartile range yani çeyrekler açıklığı. Q1'imiz 24 eksi 1.5 çarpı 10, 15 çıkartacağız buradan. 24'ten 15 çıkartırsak 9. 9'dan küçük veri var mı? Yok. Q3 artı 1.5 çarpı IQR yaptık. 24 değil. 34 artı 1,5 çarpı 10 dedik. Burası 15 eder. 49. 49'dan büyük değer var mı? Yok. 9 ve 9'dan küçük 49'dan büyük değer olmadığı için aykırı değer yok. Aykırı ve aşırı aykırı değer yok. Aşırı aykırı değere geçemedik bile. Zaten aykırı değer olmayan bir yerde aşırı aykırı değerin olması mümkün değildir. Aykırı değer yoktur. Şimdi gelelim bir örnek daha.
998, 92, 432, 223, 785, 335, 367, 444, 457, 458, 488. Veri grubunda varsa aykırı ve aşırı aykırı değerleri bulunuz. Şimdi ilk iş bu verileri küçükten büyüğe dizmemiz gerekiyor. Başlayalım. En küçük veri kaç var? 92. Gitti bu. 92'den sonra 223, ondan 223 geliyor. Evet. Bu da gitti. 223'ten sonra 367 var. 335 varmış öncesinde. 335, 367. 335, 367. Bu ikisi gitti. Sonra 444, 432 var. Gitti. 444 var. 457 var. 458 var. 488 var. Bu gitti. En sonuncu da 998. Kaç veri var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 veri var. Yine yukarıdaki gibi Q1 ile başlıyoruz. 10 çarpı 2,5, 10 çarpı 0,25, 2,5 çıkıyor. Buradan sonra gelen üçüncü veri bizim Q1'imiz olacak. Q1 buradan 335. Q3'e geldik. 10 çarpı 0,75 yapıyoruz. 7,5. Tam sayı çıkmadığı için bundan sonra gelen 8. veri bizim Q3'ümüz olacak. 10. 9. 8. veri 458. Bu ikisi arasındaki fark çeyrekler açıklığı olacak. 458 eksi 335. Hesap makinesiyle yapalım bunları. 458 eksi 335, 123. Şimdi önce aykırı değerler kısmına geçelim. Aykırı değerler.
Q1 eksi 1.5 çarpı IQR. Q1'imiz kaç bizim? 335 eksi 1.5 çarpı 123. Yapalım bu hesabı. 335 eksi 1.5 çarpı 123 150,5 etti. 150.5 etti. Bu değerden küçük değer var mı? Var. 92 aykırı değer olarak bulundu. Q1 artı 1.5 çarpı IQR yapıyoruz. Q3 pardon. 458 artı 1.5 çarpı 123. 458 artı 1.5 çarpı 123 642 buçuk. Bundan büyük değer var mı? Var. Aykırı değerlere baktığımızda 92 ve 998 aykırı değerlerdir. Şimdi aşırı aykırı değer var mı bakıyoruz. Aşırı aykırı değerler. Q1 artı 3 çarpı IQR yapacağız. Eksi pardon. Q3 artı 3 çarpı IQR yapacağız. Q1'imiz kaç bizim? 335 eksi 3 çarpı 123. Eksi 34 ediyor. Eksi 34'ten küçük veri diye bir şey yok. Bu taraftan herhangi bir aşırı aykırı değer gelmiyor. Üst tarafa geçiyoruz. 458 artı 3 çarpı 123. 827 etti. Bundan büyük değerimiz var mı? Var. 998 aşırı aykırı değerdir. Aşırı aykırı değerler aynı zamanda aykırı değerlerdir. O tartışılacak bir şey değil, kaçınılmaz bir şey. Bu şekilde bu konu anlatımımızı burada noktalıyoruz.